Selamlar sevgili dostlar. Yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bu videomda Wolf Team'de kutu açacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi birçok kutumuz bulunuyor. M dört A bir kutusu içe-, içeriğinde M dört A bir Ultimate, Ultimate Pro, Alsancak ve yirminci bonustan sonra Ultimate Pro, Alsancak ve Efsane skinlerini veriyor. Elit kasada da gördüğünüz gibi diriliş karakterleri, e, takla yani özel kurt yeteneği, Zaitsev Ultimate Black artı gibi birçok şey veriyor. Birçok kasamız bulunuyor. Dilerseniz hemen açmaya başlayalım. Ben önce M dört A bir kasasından biraz açmak istiyorum. Hepsini tabii ki açamayız bu videoda. Ben biraz açacağım şimdi. Ve gördüğünüz gibi M dört A bir Ultimate bir günlük verdi. Bundan bir on tane açalım. Her kasadan onar tane açalım arkadaşlar. Videoda çok uzun olmasın. Alsancak bir gün. Ee, animasyonları en iyisi ben kapatayım, kutu açma animasyonunu. Hemen buradan kapatalım. Direkt açalım kutularımızı hızlı hızlı. Alsancak bir günlük verdi. Tekrar aynı şekil. Hadi bakalım. Açıldı mı? Açılmadı bu. Ve Ultimate bir. üç günlük verdi bu sefer Ultimate'i arkadaşlar. Hadi bir tane efsane çıkardık mı tamamdır. Ya da Pro. Şöyle bir yirminci bonusa kadar. yirmi tane açalım bundan hızlı hızlı arkadaşlar. yirminci bonusu alalım, ne verecek çok merak ediyorum. Üst üste tıklayınca açmıyor bazen. Tamamdır. Ve Ultimate bir gün. Ve gördüğünüz gibi onuncudan sonra bize beş günlük Pro verdi. yirminci bonusu açmak istiyorum hemen. on ikinci bu. Şöyle on üç. Ee, yirminci bonusa gelene kadar bir halledelim şunu. Bakalım neler verecek yirminci bonusta. Umarım efsaneyi alırız. Son iki tane, son iki tane arkadaşlar. Bunu da açayım. Daha da açmayacağım. Son. Evet. Bakalım Alsancak verdi. Neyse sıkıntı yok. Diğer kutularımıza bakalım. Ee, Turkuaz kutudan ne veriyormuş? Gökbörü dövmeleri. Yiğit Demir diriliş, e, Jeremy Song diriliş falan veriyormuş. Güzel dövme verdi. Gökbörü dövmeleri. Magneto bir günlük verdi. Evet arkadaşlar, otuzuncu kasadan sonra Ay Yıldız kasası veriyormuş. Hemen otuzunu birden açalım bunu. Zaten elimizde otuz tane vardı. Hepsi, Jeremy Song diriliş bir günlük verdi. Gördüğünüz gibi diriliş karakteri de veriyor Turkuaz kutu. Gökbörü dövmelerini hemen alalım.
Gökbörü dövmesi tekrar üç günlük. Evet, full gökbörü dövmesi şeyi daha fazla herhalde bu kutuda. Aynen. Bir zehir bombası alırım be. A K kırk yedi Peru verdi. Burada gösterdiklerinden farklı şeyler de çıkıyormuş. Onu öğrenmiş olduk. Yıldırım eldiveni bir günlük. Türk bayrağı dövmesi sağ verdi. otuzunu birden hızlı hızlı açayım arkadaşlar. otuzuncu bonusu alalım. Jeremy Song diriliş bir günlük verdi tekrardan. Yiğit Demir'i göremedik. Hemen bakayım. Hop, Reinhardt kurt görünüş paketi otuz günlük verdi. Güzel. Şöyle arkadaşlar hop on üçüncüyü de açtık Gökbörü. Ben bakayım. Jeremy Song diriliş bir günlük tekrardan. Çok iyi. A K kırk yedi ve yirminci bonusta on beş C çantası verdi üç günlük. Tamam, güzel. E, yine diriliş karakteri. Jeremy Song herhalde daha fazla veriyor. Yiğit Demir'i görmedik. Evet. Yiğit Demir de verdi lafın üstüne. Gayet güzel. Ay yıldız kasamızı da alalım. Direkt otuzuncuda. Şöyle. Aynen Gökbörü. Son beş adet arkadaşlar. Ve şu beşi de açayım. Son üç adet. Ay yıldız kasamızı aldıktan sonra hemen elit kasadan onar tane diğer kasalardan da açıp tüm kasaları göstermeyi düşünüyorum arkadaşlar. Bu şekilde bakalım. Hop, vermedi, ay yıldız kasası gösteriyordu otuzuncudan sonra ama neyse, sıkıntı yok. Elit kasadan arkadaşlar biraz açmak istiyorum. En iyisi elit kasa zaten. Gayet güzel eşyalar çıkabiliyor. Özel kurt yeteneği, Zaitsev gibi. Angela Ma diriliş verdi gördüğünüz gibi. Christopher Smith diriliş. Güzel. Tekrar Angela Mao. Aynen böyle. Bir kurt yeteneği çıkarıp geçeriz arkadaşlar bunu da. Hemen kurt yeteneğimizi alalım. Hadi bakayım, kurt yeteneğimi ver benim. Hadi. Diriliş karakterlerimiz de bayağı oldu arkadaşlar bu arada. Onlar hediye kutusunda dursun, kullanacağım ben onları. Deagle verdi gold. Hadi bakayım. üç tane daha açayım, eğer çıkmazsa sağlık olsun. Sonra bakarız onlara da. Başka videoda çekebilirim arkadaşlar eğer bu videoya gelirse. Zaitsev Ultimate artı üç Black geldi ya. Arkadaşlar bu videoya e, yirmi like istiyorum. yirmi like'ı geçerse bunun gibi kasa açma videolarını tekrardan yapabilirim. Özel kurt yeteneğimizi vermiyor herhalde. Verecek misin kardeşim artık özel kurt yeteneğini ya? Uğraştırma bak bizi. O kadar açtık seni. Bize bir özel kurt yeteneği. Pedro Gomez diriliş verdi, güzel.
Angela Mo aynı şekil, tamam. İnsan S G dövmesi güzel. Hadi bakayım, on tane de vermeyecekse Zaitsev Ultimate verdi tekrardan ama biz biraz da ne istiyoruz? Takla istiyoruz. Taklamızı göstermedin sen bize ve üç günlük taklayı da aldık. Bu kasayı burada bırakalım. Özel eşya sandığı açalım. Bakalım özel eşya sandığından ne veriyormuş. G, e, evet gördüğünüz gibi beş günlük özel eşya paketleri veriyor. Herhalde tüm karakterlere veriyor. Aynen. Sarah Linda'ya da verdi. Jeremy Song'a da verdi. Tommy Tasuko. Güzel. Bu da Christopher Smith. Bu kasayı boş veriyorum arkadaşlar. yedi milyon G P, on milyon G P'ye kadar çıkan Wolfram kutusu. Gördüğünüz gibi ikinci seviye duvar koşusu veriyor. General kutu, özel alfa kasası ve özel Nirfa-, Nirvana kasası da veriyor. Pardon. yirmi general kutu verdi gördüğünüz gibi. Bakalım Wolfram kutusundan başka neler verecek. Tekrar on beş general aldık. Ee, ek, e, G P yüzde iki yüz yedi günlük. Çok iyi. Çok iyi. Beğendim. Tekrar aynı şekilde. G P bonusu önemli. yirmi bir günlük G P bonusu verdi bu sefer. Hıknob verdi yirmi bir. on tane general kutumuzu aldık tekrardan. yirmi adet Peru. Ee, Wolfram kutusunun hepsini açmak istiyorum arkadaşlar. on milyon G P'yi ben size göstereceğim ya. on milyon G P'yi çıkarırız. Ne diyorsunuz? Şöyle bakalım. Duvar koşusu ikinci seviye beş günlük verdi. Güzel. on adet general tekrardan. General kutumuz bu arada iki yüz elli dokuz tane oldu. iki yüz altmış, hatta daha fazla arkadaşlar. Bir yüz küsür falan da hediye kutumda var. Hepsini kullanacağım şimdi. General kutusu açılımı da yapacağım, e, bol bol. Belli oldu. General kutularını burada bir bu videoda bir otuz tane açalım. Ona özel bir video yapmayı düşünüyorum üç yüz dört yüz tane açmak için. General kutusunu ayrı bir video konusu yapabiliriz. Hadi bakalım, hiç G P vermeyecek misin sen bize? Wolfram vermedi. Mavi ay kutusuna gelelim arkadaşlar. Mavi ay kutusundan zaten on tane var. Onunu da açmak istiyorum. Evet, Türkiye bomba verdi. Uzas on iki mavi ay verdi. Güzel. Uzas önemli. Ee, gelişim puanı yüzde altmış, yirmi altı günlük verdi. Güzel. Şöyle bakalım. Mavi ay dövmesi sağ yedi gün kuponu. <clears throat> Bakayım. Tek nine verdi on günlük. Hızlı hızlı açalım arkadaşlar. A K kırk yedi Peru'dan da bayağı veriyormuş bu arada. Türkiye verdi E T S. Güzel. Türkiye silah seti on beş günlük kupon verdi. E B S S üç günlük, tamamdır. Saldırı kası, e, saldırı sandığımızdan biraz açalım. Vahşi verdi E G G'ye. A K kırk yedi Peru. Ee, silah sandığını pek açmak istemiyorum. General kutusunu hemen geçelim arkadaşlar, sizi de sıkmadan. General kutumuzdan bayağı şeyler. Hatta önce gizemli kutularımızı açalım. Gizemli kutularımızı bir açalım. Ağuz verdi. Güzel. Sıkıntı yok. Gizemli kutu bir. Devam ediyorum. Gizemli kutu birden sürekli ağuz veriyor anladığım kadarıyla. Bakayım. Aynen, hiç açmaya gerek yok. on tane de yok zaten. Gizemli kutu iki vardı bizde. Aynen. ikiyi açalım. Aynı şekil ağız veriyor. Hiç e, girmeye gerek yok bunlara. Şu şekilde on tane biriktirmek gerekiyor anladığım kadarıyla bunlardan. Bundan da ağız verirse artık yok artık yani. Gizemli kutuları anladık, ağız veriyor. Fırsat kutumuz varmış bir tane, hemen açalım. Kurt yeteneği sersemletme otuz günlük verdi. Çok iyi. Silah kutumuz var. Silah kutusunu açmayacağım. Bıçak kasamız var. Bıçak kasası bir tane var. Açalım hemen. Dikiş tutmaz Pro üç günlük verdi. Diriliş kart kutusunda bilmiyorum ne veriyor. Bir açmak istedim. Anladığım kadarıyla diriliş karakterleri kartları veriyor. Çok iyi, sıkıntı yok. Diriliş dövme seti veriyor bize sarı kasa. Sarı kasadan açmak istiyorum. Gökbörü verdi. Ve e, yeşil dövme set verdi. Güzel. Platinyum kutuyu açmaya gerek yok arkadaşlar. Sizin için bir karakter kutusunu değil, bakayım. General kutusunu açalım. Şans kutusunu da açmaya gerek yok. General kutumuzdan devam edelim biraz. Ölümcül pençe bir günlük verdi. A K kırk yedi Peru zaten. Peru da her sandıktan çıkıyor. Peru'yu bayağı sınırsıza doğru götürüyoruz. Şu şekil kullan. Simon Bolivar beş günlük, biliyorsunuz Yavuz Selim falan da veriyor. Hızlı gelişimler veriyor. A K kırk yedi skinleri veriyor. Pek de bir özelliği yok. Hızlı gelişim puanı vermesi güzel. Hızlı G P ve altın. Bunlar bize lazım. Yavuz Selim ve karakter paketi bir gün özel versiyon verdi. Gördüğünüz gibi Pedro Gomez gibi birçok karakterin paketini verdi. Güzel itemler çıkmıyor değil arkadaşlar. Bayağı güzel itemler çıkıyor e, general kutusundan. iki yüz kırka kadar açmak istiyorum. Ondan sonra videomuzu bitirelim arkadaşlar. Biraz şans kutusu açar beş tane, videoyu bitiririz. Video şanslı uğurlu olsun diye. Bakın yirmi like gelir bu videoya. Sizin için o kadar kasa açıyorum. Ee, arkadaşlar bu general kutusunun özel bir kasa açılım videosunu da yaparım. Dediğim gibi üç yüz dört yüz adet.
Tamamdır. Ölümcül pençe. Anladım abi. Anladım abi. Şans kutusundan A K kırk yedi Peru tekrar. Tekrar Peru. Sanırım sadece Peru veriyor. Aynen öyle. Bunu da açmaya gerek yok. Zaten yazıyor burada sade Peru. Bunlar da Peru veriyor sadece. Farklı bir item veren kasamız yok. Saldırı sandığının üç tanesini de açayım arkadaşlar. Kalmasın öyle. Üçünü de açayım. Tam yirmi yapalım onu. Altın dövme sol verdi. Saldırı sandığını şu son kasamızı açtık. Tamamdır. Evet arkadaşlar, kasa açılım videomuz buraya kadardı. Birçok kasayı sizlerle birlikte açtık. Gizemli kutular olsun. Şans kutusu, general kutusu, saldırı, M dört A bir, elit, özel eşya gibi sarı kutu vesaire kasaları açtık. Gördüğünüz gibi bu kutulardan bunlar çıkıyor. Ee, bu kutular markette satılıyor. Almanızı önermem. Alıyorsanız elit kasadan alın. Özel kurt yeteneği, Zaitsev ve diriliş karakterleri için. Ee, M dört A bir kasası da alabilirsiniz. Ultimate Alsancak veya Ultimate Pro biriktirmek için. Bu videomuzun da sonuna gelelim arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ee, lütfen bu videoya yirmi like istiyorum. Kendinize iyi bakın. Esen kalın.